Hepinize merhabalar. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüsten kendimizi ve yaşadığımız toplumu korumak için hepimiz evlerimizdeyiz. Evde kaldığımız süre içerisinde mutlu, huzurlu olacağımız, aktif yaş alacağımız etkinlikler ve aktivitelerin yanında sağlığımıza olumlu etki edecek yiyecek ve içeceklere de hayatımızda yer veriyoruz. Bu yiyecek ve içeceklerle ilgili bilgileri uzmanların internet sitesinden, teorik bilgilerden ya da yaşam tecrübelerinden ediniyoruz. Bu videomuzda hayatımızın vazgeçilmezi sudan bahsedeceğiz. Vücudumuzun neredeyse 4'te 3'ünü oluşturan su, insan sağlığının devamı için oldukça faydalı. Günlük alınması gereken miktarın altında su tüketildiği zaman bazı sağlık sorunlarına davetiye çıkabilir. Uzmanların günde 2 veya 2,5 litre tüketilmesi konusunda uyarılarda bulunduğu su, insan vücudunun olmazsa olmazlarındandır. Su yaklaşık %70'ini oluşturduğu vücudumuz için hayati derecede önem taşır. Suyun faydalarına kısaca değinecek olursak, cildi güzelleştirir, vücut ısısını ayarlar, vücutta biriken zararlı maddelerin dışarıya atılmasını sağlar, hücrelere besin ve oksijen taşır, eklemlere destek sağlar, kabızlığı engeller, bazı toksinleri atarak böbrek ve karaciğerdeki yükü azaltır, vitaminler, mineraller ve diğer besinlerin çözülmesine yardımcı olur. Yeterli su tüketimi susuz kalmaya bağlı olarak gelişen unutkanlık, dikkat problemi gibi beyin fonksiyonlarını düzenler. Uzmanlar virüslere karşı tuzlu su gargarası yapılmasını öneriyor. Kristalli kaya tuzu su gargarası koronavirüs önlemleri kapsamında da önem arz etmektedir. Hem diş ve diş eti sağlığı için hem de hastalıktan korunma için en etkili yöntemlerden bir tanesidir. Kristalli kaya tuzlu su gargarası günde 3-4 saat aralıklarla birkaç kez yapılabilir. Kristalli kaya tuzu ile gargara suyunun tarifini vermek istiyorum. 1 su bardağı ılık su, 1 çay kaşığı dolusu kristalli kaya tuzu. Su ve kaya tuzunu bardakta bir araya getirip iyice karıştıracağız.
Ve 3-4 saat aralıklarla gargara yapacağız ve böylece hastalıklardan, özellikle de koronavirüsten korunmuş olacağız. Videomuzun sonunda bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Lütfen sağlığınız için bol su tüketin. Günde 2 ya da 2,5 litre su tüketmeyi ihmal etmeyin. Bizler sizleri çok seviyoruz, çok önemsiyoruz. İşte bu sebepten bu videolarla sizleri buluşturuyoruz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.